Herkese selam. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Liverpool'la oynayacaktık ve beş yıldız olmamıza çok az kaldı. Bakalım olabilecek miyiz beş yıldız? Bu arada ben Willian'la oynamak istemiyorum. Willian cidden ömür törpüsü. Biraz. Arda'yı alalım. Arda'yı almayalım ya da. Kimi alalım? R M oynayacak bir tane adam var. Ne biçim takım oğlum ya. R V alalım bir tane olmadı. Ha? Nasıl? Oldu gibi ya bu takım. Ruan'ı alabiliriz belki stopere. Olur mu? Olur gibi ya. Değişiklik olsun stoperde. Oyunun sonuna doğru da aklıma gelirse Arda'yı almak istiyorum. Oyuna. Öyle bir değişiklik yapalım. Bakalım kadro değişmiş. Biraz. Liverpool'da. Bizimki de aynı şekilde. İlk maç beş sıfırın rahatlığıyla başlıyoruz. Bakalım. Hop, Ferdi aldı topu. Savunmada hata varsa Ferdi affetmeyecekti ama ne yazık ki affetmek durumunda kaldık gibi. Stefan. Stefan. Ah. Kalecinin hareketlenmemesinden belliydi. Uf. İyi denedik. Top üstten dışarıda. Ferdi bakalım alabilecek mi? Topu aldı. Çok iyi valla. Hay Allah. Üst ağlara çarpıyor top. Şu an genel olarak bayağı isabetsiz oynuyoruz. Bakalım bu oyun ilerleyen sürelerinde değişecek mi? Willian'dan bir önceki maç çok iyi verim almadığımız için çıkarmak istedim. Ondan ötürü Willian bugün kadroda yok. Atela. İrfan faul yapıyor.
Bu ne ya? Ferdi'ye geldi diyor top. Ferdi o zaman iniyor. Ferdi, Ferdi, oba, Ferdi çalım. Ve Ferdi direkle beraber takımını bir sıfır öne geçiriyor. Averaj olarak da altı sıfır yakalıyoruz. Bakalım. Bakalım neler olacak. Ferdi ilerliyor. Ferdi. Ah, bu sefer de direkten dışarıda. Ferdi bu sefer atamadı. Bir oyun kuralım bakalım arkadan. Kanatlara inelim, bir orta sahaya geçelim. Hop, biraz hızlı ilerledik. Miguel'den Miguel'den Wright'a. Wright. Wright. Bakalım. Vuruyor, atamıyor. İyi mücadele. Diego. Diego'dan kötü bir orta. Yerden bir orta açtı. Yani. Hadi bakalım. Orta sahada boşluk. Sola, sola atak yapıyor. Ama araya giriyoruz. Diego nereden topu aldı ya? Sungane. Pas Ferdi. Ferdi Batshuayi. Batshuayi İrfan. İrfan Miguel. Miguel de Wright'ı gördü. Wright. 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 Hop of. İyi şut ama dışarı gitti. Gerçekten ilk yarı iyi mücadele ettik. Ama pek isabetli değiliz. İlk yarı gördüğünüz gibi. Neyse, ikinci yarı devam ediyoruz. Ferdi, Atela, Cayden. Wright ilerliyor. Hop. Wright'tan bir orta. Of. Kaleci kurtardı. Hadi bakalım. Açalım şöyle bir orta. Batshuayi mi? Hakim İrfan atmış. İrfan aferin. Batshuayi'nin üzerinde isim yazdığı için ben Batshuayi'nin attım şunu. İrfan'dan güzel bir gol. Durumu iki sıfıra getirdi. Ferdi saçma sapan bir şut. Hadi bakalım. Wright alabilecek mi o topu orada?
Oo, İrfan sakatlandı ve Sola kırmızı kart gördü. İrfan sakatlandı. İrfan yerine Arda'yı alıyoruz. Arda'yı böyle alıyoruz. Miguel D M oynar mı ya? D M oynar. Şöyle bir boşluk yapalım. İrfan sakatlandı. Devam ediyoruz. Sola kırmızı kart gördü. İrfan da sakatlandı. Arda giriyor. İrfan sakatlandığı için oyuna devam edemedi. İlk defa rakibin de kırmızı kart gördüğünü gördük. İyi bir şuttu ama kaleyi bulamadı yine. Al Thiago da sinirlendi biraz bu duruma. Bakalım Arda ne oluyor ya? Batshuayi topu çaldı bildiğin. <laughs> Bakalım Arda Arda'ya top gelirse Arda bunca süredir antrenmanlarda neler yaptığını bize gösterebilecek gibi. Kaleciye faul. Batshuayi. Thiago sarıdan kırmızı görüyor. <laughs> Aklıma gelmişti ama kaymış bulunduk. Sorun yok. Bir oyuncumuz sakatlandı. Bir oyuncumuz da kart cezalısı şu an. Finalde oynayamayacak. Çıkarsak ki büyük ihtimalle çıkacağız. Kalan sürede bizi çok şey yapmaları mümkün değil gibi. Arda aldı topu. Aferin Arda. Ferdi de Ferdi leş gibi vurdu. Batshuayi. Batshuayi. Oh, direkt ve gol. Vergil kendi kalesine atıyor ve üç sıfır. üç sıfır. Batshuayi aldı. Right. Right aldı topu. Arda da top. Arda. Batshuayi'ye bir pas. Sungane. Sungane ne yaptı be? Sungane ne yapıyor oğlum? Bassana. Aferin Sungane.
Of, direkt. Arda bas askıya geldi. Arda alamadı topu. Arda burada topu çaldı ama. Bakalım Arda'dan bir şut görebilecek miyiz? Güzelinden. Güzelinden bir şut. Arda'dan mükemmel bir şut geldi. Direkte patlıyor ama. Bakalım onun getirdiği topla gol atabilecek miyiz? Ve Ferdi doksan artı beşte skoru belirleyen ve bizi dokuz averaja çıkaran golü attı. Evet, Anfield'da maç bitti ve dört sıfır kazanıyoruz. Bir saniye. Kupada da Black Whites'la eşleşmişiz. Black Whites. Juventus büyük ihtimalle. Türkiye Kupası'nda da bir önceki bölümde Galatasaray'la eşleşmiştik. Şimdi simüle edelim. Bakalım bu maç neler olmuş. sıfır sıfır Konya ile berabere kalmışız. İlk beraberliğimiz. Yenilmezliğimiz devam ediyor ama galibiyet serimiz ligde bitti. Paşa ile oynuyoruz. Paşa maçını da simüle edelim. Sorun yok kaybetsek de. Ama kazanacağımıza inanıyorum. bir sıfır kazanmışız. Oo. Şampiyonlar Ligi finali. Biraz erken oynuyoruz gibi ama fikstüre bir bakalım. Şampiyonlar Ligi finali var. Sonra da kupa finali var ve ligin bitmesine de bir sürü maçımız kalıyor. O zaman bu video bu kadar olsun. Bu video biraz kısa olsun. Bir sonraki maç Şampiyonlar Ligi finalinden devam edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.